Gençler, hepinize merhabalar. Bugün 5. ünitemiz olan internet ünitesiyle karşınızdayız. Biliyorsunuz LGS'de artık 5 üniteden sorumluyuz. 4'ünün videosunu çekmiştik. Bugün 5. üniteyle karşınızdayız. Türkçesi İngilizcesi de aynı olan internet ünitesi. 6 başlık içerisinde bunu işleyeceğiz ve her başlıkta çıkabilecek soru şekillerinden bahsedeceğim. Şimdi birinci başlığımız Purposes to use net. İnterneti kullanmanın amaçları. Şimdi burada birçok kelime var, fiil var. Bunların ezberi gerekiyor ve bazılarının da yani günlük kullanımda çokça kullandığımız için bilindiğini düşünüyorum. Ama bu Covid-19 salgını sebebiyle daha çok yaptığımız etkinlikler neler? Gelin istiyorsanız bir onlara bakalım. Mesela biz şu an EBA üzerinden bu dersleri alıyoruz. Follow online courses. Mesela internet üzerinden dersleri takip etmek. Watch series, dizi izlemek çokça yapılan bir şey. Do online shopping. İşte alışveriş merkezine gidemiyor ama internet üzerinden alışveriş yapıyor. Do online banking. Bankacılık işlemlerini internet üzerinden yapabiliyor. Şimdi bununla ilgili ne olabilir? Play online games de var çokça. Yani gençlerin oyun oynamasıyla alakalı. Şimdi burada size görsel verebilir. Hangisi bu görseli anlatan aktivite diyebilir. Bu konuyla ilgili çıkabilecek soru bu olabilir. Farklı da olabilir ama yine esasında temelinde bu kelimelerin anlamlarının bilinmesi lazım. İkinci başlığımıza geçelim. Computer parts. Yani bilgisayar parçaları. Burada bazılarının Türkçe yeni geçmiş olduğunu görüyoruz. Mouse, fare, webcam, kamera, modem, screen, mesela screenshot alıyoruz değil mi? Ekran resmi çekiyoruz. Computer tower, bilgisayar kasası, speaker, hoparlör, keyboard, klavye. Yani burada mesela şöyle bir cümle kurabilir. We type with. İşte onunla yazarız. Ne olabilir bu? Klavye işte we listen to music. Müzik dinleriz. Neyle? Mesela speaker. Bunun aracılığıyla. İşte we use it to click. Tıklamak için kullanırız. Ne olabilir? Mouse. Yani bu gibi size tanıtabilir ve onunla alakalı soruyu bu şekilde sorabilir. Tanıtıp doğrusunu veya yanlışını eşleştirmenizi isteyebilir sizden. Bilgisayar parçaları da böyle bazılarının yine bilindiğini biliyoruz. Türkçe'de kullanılıyor. Clarification konusu var üçüncü başlığımız olarak. Şimdi burada şu kalıpları anlamlarına baktığımız zaman mean'in birinci ünitelerden birinin cimri anlamı var. Kötü anlamında aslında. Ama burada mean'in bir de anlamına gelmek anlamı var. Kastetmek anlamında. What do you mean? Ne demek istiyorsun? Neyi kastediyorsun? Can you explain what it means? Ne anlama geldiğini açıklar mısın? Şimdi bu ne demek oluyor? Bu cümle size verilmişse bunun öncesinde söylenen bir cümle var ve bu cümlede size söyleneni siz anlamıyorsunuz net olarak ki devamında bu cümlelerden birini söylüyorsunuz. Bu soruda nasıl gelebilir? Ya bunu verir, Devamında sağ tarafta olan I mean, what I mean is that, in other words kelimeleriyle hani bunu açıklamayı getiren cümleleri sorabilir ya da I mean, what I mean is that, in other words'u verir. Bir önceki olan konuşma diyaloğunda bu kısımları sizden uygun olanını yerine getirmenizi isteyecektir. Çünkü anlamadığımız zaman bir daha izah etmesini, açıklamasını isteriz. Burada da o şekil var yani. Mean kastetmek anlamına gelmek. Şimdi burada ne demek istiyorsun? Demek ki ben senin bir önceki cümlede söylediğini anlamamışım. Bunu da böyle bileceğiz. Bu da bu başlığımızda üçüncü başlıkta. Dördüncü başlığa gelelim. Sorunun çıkmasını muhtemel gördüğüm yerlerden bir tanesi. Understanding Graphics, yani grafikleri anlamak. Şimdi burada belli başlı kalıplar var ve biz bunları bilmemiz gerekiyor. Bu tablolarda genelde 100 öğrenci üzerinden, 100 kişi üzerinden bilgi verilir. Bu tabloda şunları bilmemiz lazım. Anahtar kelimelerimiz more, daha fazla, less, daha az, half, yarım, all, tamamı. Şimdi bunlar neyle alakalı? Nearly half, neredeyse yarısı. Size burada bir tablo verdiği zaman tablodaki yazan oranlarla sizden aşağıdaki şıklardan hangisi doğrudur veya değildir söylüyor. Şimdi burada 100 tane öğrenci olduğunu düşünelim. 55 tanesi interneti kullanma amacı olarak bilgi araştırmayı seçmiş. Şimdi şöyle bir cümle söylerse doğru olabilir mi? Neredeyse öğrencilerin neredeyse yarısı interneti bilgi amaçlı kullanıyor. Halbuki yarıdan fazlası ya da şöyle diyebilir mi? Less than half, yarıdan daha azı. Nearly half, neredeyse yarısı. Bu gibi şeyleri söylerse yanlış olur. Doğrusu ne? More than half. Yarıdan daha fazlası. Yani 100 kişi var. 50'nin bir üzeri 55 yani burada. Bu şekilde sizden doğru veya yanlış olabilir. Ya da şunu söyleyebilir. İşte internetten oyun oynamak, playing online games %25'ten daha, işte örnek veriyorum %30'dan daha az. Şimdi rakam burada 25, 30'dan daha mı az? Evet, doğru. Ya da internetten arkadaş edinme %10'dan daha fazla, more kelimesiyle mesela burada yapılacak. O da 15 oranında olduğu için doğru. Yani sizden muhtemelen 3 doğru verip bir yanlış veya tam tersi 3 yanlış verip bir doğruyu da isteyebilir. Buralarda şunu sorabilir. En yüksek oran hangisinde var? Most, mostly, many of the teens diye geçebilir. Ya da en az oran the least, at least kelimeleriyle bunları yapacak. Bununla alakalı sorun çıkabileceğini düşünüyorum. Şimdi gelelim acronyms'lere, kısaltmalar. Burada genel olarak baş harfleriyle yapılan kısaltmalar, Türkçe'de de olduğu gibi ama birkaç tane istisnası var. Mesela bakın burada tonight derken to kelimesi 2 ile benzeştiği için okunuş olarak buraya 2'yi koymuş. Ama ondan sonraki what's up with you, yani sen ne haber, nasıl gidiyor anlamında baş harflerini alıyor. Eğer içerisinde bir rakama benzeyen bir okunuş varsa mesela bakın burada bye for now.
İşte burada four kelimesi 4'e benzediği için okunuş olarak onu rakamla göstermiş, yazıyla kısaltmak yerine. Mesela grade kelimesi burada da yine 8 rakamına benzediği için okunuşu. Ondan dolayı burada da kısaltmayı böyle yapıyor. Diğer geri kalanları hani genel anlamda baş harfleri. Hani as soon as possible, mümkün olan en kısa sürede. Oh my god yine kısaltması. Bir de K ve S harfleri X şeklinde söyleneceği için o da kısaltmaya giriyor. Onun dışındaki geri kalanlar genel anlamda burada sadece baş harfleri. Bakın mesela face to face. F'ler standart ama to 2'ye benzediği için bunu yapmış. Burada da ezberleyeceksiniz sizler bunları. Son olarak da types of social media users. Yani sosyal medya kullanıcıları. Bunun çıkabileceğine inanıyorum bu sene. Kullanıcı türleri var. Influencer, etkileyen, utilitarian, faydacı, complainer, şikayetçi, bystander, sadece izleyici, evangelist de paylaşımcı. Bunların şöyle çıkabilir burada sorular. Size tanımını verir. Hangi türler, yaptığı aktiviteleri söyler. Hangi türler ya da tarif verir. Aşağıdaki hangisi bu kalıba uyar der. Yani bu sosyal medya kullanıcısı türüne uygundur der. Şimdi influencer için şu öncülleri vermiş. On binlerce takipçiye sahiptir. Güvenilir bilgi kaynağı. İnsanlar onun tavsiyesini dinler. Şu an benim aklıma hemen Sağlık Bakanımız geliyor. Baktığımız zaman son zamanlarda bilgi kaynağını hep ondan alıyoruz hastalıklarla alakalı. Ve çok sayıda da takipçisi var ve insanlar onun dediklerini yapıyor. O yüzden o bir influencer, yani kitleleri etkileyen biri olabilir. Yani bu ünlü kişilerden de olabilir. The utilitarian, faydacı kişiler. Şimdi bunlar ne yapıyor? Sosyal medyayı ne amaçla kullanıyor? Sadece onlar için faydalı bir araç olarak kullanılıyor. Değerli bilgileri arıyor ve ürünlerde indirim arıyor. Mesela siz internette bilgi araştırıyorsunuz. Bu sizin oradan bir kullanışlı bir amaç için bunu kullandığınızı gösteriyor. İyi bir amaç için. O da utilitarian kısmına giriyor. Complainer'a bakalım. Şikayet etmek. Complain, complainer, şikayetçi. Tabii ki olumsuz şeyler olacak. They want to be public. Göz önünde bulunmak istiyorlar. Hani bu göz önünde bulunmak için de bazen post angry message, sinirli mesajlar atabilirler, dikkat çekici mesaj atabilirler. Burada o da complainer'a işaret ediyor. Bystander var. Bu pasif de diyebiliriz buna, seyirci kalan. Hiçbir zaman paylaşım, beğeni, yorum yapmıyorlar. Sadece hesapları var. Önemli insanları takip ediyorlar. Herhangi bir kişiye de yorum veya etki yapamıyorlar yorum yapmadıkları için. Takipçi sayıları da azdır. Evangelist de paylaşımcı. Bu bystander'ın tam tersi. Bunlar paylaşmayı seviyor ama sadece ilgi alanlarıyla ilgililer ve tanınmayı seviyorlar. Belki daha çok böyle bir paylaşım yaparak daha çok kişiye ulaşmayı düşünebilirler. Son olarak da 7. maddedeyiz. Pardon, 7 madde varmış. Internet Safety Rules. Bu da çok çıkabileceğini düşündüğüm konulardan biri. Güvenlik kuralları. Burada neyi yapıp neyi yapmamamız gerektiğiyle alakalı öncüller var.
Size soruda şunu verebilir. 3 tane yapman gereken, bir tanesi de yapmaman gereken. Sen orada yapmaman gerekeni orada işaretlemen gerekiyor. Ya da tam tersi olabilir. Biz anlamlara bakalım. İnternetten arkadaşlarla buluşmamalısın. Bu doğru. Eğer buluşmalısın derse yanlış oluyor. You shouldn't share personal information. Kişisel bilgini paylaşmamalısın. Evet, paylaşmamalısın. Sonuçta maddi manevi sakıncalı şeyler olabilir. O yüzden bu kişisel bilgi paylaşılmamalı. Hani paylaşmalısın derse o zaman da yanlış oluyor. You shouldn't believe in all the news on the net. İnternetteki tüm haberlere inanmamalısın. Yani kaynağını bilmediğimiz için inanmamamız doğrusu. İnanıyorsan yanlıştır. You shouldn't share your password. Şifreni paylaşmamalısın. Doğru. You should create strong passwords. Güçlü şifreler oluşturmalısın çünkü şifrenin çalınmaması için. Paylaştıklarında dikkatli olmalısın. Bu zaten belli. Güvenli web siteleri ziyaret etmelisin. Burada şunu da söyleyebilir. Zararlı sitelerden kaçınmalısın. You should avoid dangerous websites. Yani avoid kelimesi de kullanabilir. Avoid kaçınmak demek. Dangerous da tehlikeli. Tehlikeli sitelerden kaçınmalısın. Son olarak da you shouldn't open strange emails. Yabancı tanımadığın e-mailleri de açmamanı tercih ediyoruz. Çünkü açtığın zaman belki dolandırıcılar tarafından gönderilmiş olabiliyor. Mutlaka sakıncaları olabilir. Şimdi konu anlatım bu kadar. 7 başlık altında topladık. Çıkabilecekler güvenlik, internet güvenlik kuralları ile alakalı 3 doğru 1 yanlış veya tam tersi verilebilir. Kullanıcı türlerinden verilip, tanımı verilip hangisidir denebilir ya da öncülleri verilip tanımını sorar. Kısaltmalardan çok geleceğini sanmıyorum ama yine tabii ki bakmak lazım. Burada bir tablo var. Tablonun mutlaka anahtar kelimeleri olan daha fazla daha az onları bilmemiz gerekiyor. Bilgisayar parçalarını bilelim. Bir de internetin kullanım amaçları. Bu Covid-19 salgını sebebiyle daha çok yaptığımız eylemler üzerinde durursak daha iyi olacağını düşünüyorum. Şimdi konu anlatımı bu kadar. Gelelim, iki tane çıkmış sorumuz var. Bununla alakalı. İnterneti şimdi şunun birinci soruyla başlayalım. İnternet ünitesiyle alakalı burada çıkmış. My cousin Mary feels worried. Worried kelimesini bir kere bileceğiz. Bilmiyorsak oğlum soruda genellikle hata yapılıyor. Worried endişeli demek. Feel de hissetmek. Kendisini endişeli hissediyor. Ne zaman offline? Bakın offline Türkçe'ye geçmiş. Yani çevrim dışı. For a few hours. Even for a few hours. Yani birkaç saatinde bile çevrim dışı kalsa kendisini kötü hissediyormuş. Bu insana biz ne deriz Türkçe'de? Yani sürekli internete girmek isteyen internet bağımlısı denebilir. Şimdi buna bir bakalım. Bence 10 nokta nokta biridir diyor. D'den başlayalım, tersten başlayalım. Dislike, sevmiyor. Neyi? Spend, harcamayı. Neyi? Long hours, uzun saatler on the net. İnternette zaman harcamayı sevmiyor. Tam tersi. İnternetten uzak duramıyor. C'ye bakalım. Gets bored. Sıkılıyor. Ne zaman? When she uses net. İnterneti kullandığı zaman. Tam tersi, internet kullanmak istiyor. B'de hate, nefret etmek. Social networking sites, sosyal ağlardan nefret ediyor, sitelerden. Halbuki internet bağımlısı olduğu için oralarda gezinmeyi seviyor. Bu da değil. Cevabımız A çıkıyor. Is a real internet addict. Addict demek bağımlı demek. Hani birkaç saat bile internetten çevrim dışı kalsa kendini çok kötü hissediyor. Bence o bir İnternet bağımlısı. Çıkmış soru, 2018'in sorusuydu bu da. Bakın, yani gene kelime bilgisi. Şu worried'i bilirsek, offline'ı bilirsek genel anlamda, bir de şurada addict'i bilirsek genel anlamda bilineceğini düşünüyorum. 2019'un sorusuna gelelim. 2019'da bakın böyle bir sıralama vermiş gençlerin günlük yaptığı aktiviteler, 100 tane gencin. Bunu grafik şeklinde vermemiş. Yani yuvarlak bir grafiğe bölmemiş. Böyle aktivite ve karşısındaki sayı şeklinde vermiş. Bunların tamamını topladığım zaman zaten 100 kişi yapıyor. Burada en büyük payı 45 ile oyun oynamak, 20 ile film izlemek, 15 ile ödev yapmak, 10 ile e-mailler, 5 ile haber okuma ve internet alışverişi sağlıyor. Şimdi şurada bakın, aşağıdakilerden hangisi is correct? Which of the following is correct? Hangisi doğrudur? Yani burada şunu söylese yanlış olur. En büyük pay haber okumadır. Halbuki tam tersi, en az. Ya da işte e-mailleri kontrol etmek ödev yapmaktan daha büyük bir orana sahip. Bu gibi şeyleri, öncülleri söylese bunlar yanlış olur. Biz bir seçeneklere bakalım. A seçeneği, shopping online, internetten alışveriş yapmak. Bakıyoruz, 5 oranı var. Bakalım. Is very popular. Çok popülerdir. Among, arasında, teens, gençlerin. Gençlerin arasında çok popülerse %5 oranı onun için çok düşük olur. En büyük oran orada olmalıydı. A yanlış. B'ye bakalım. Most of the students. Bakın, yine most kalıbı var. Most of the students, gençlerin, öğrencilerin çoğu. Öğrencilerin çoğu use, kullanmak, kullanır. Ne? Ne? İnterneti. Niçin? Do, yapmak. Ne için? Homework. Ödevini yapmak için. Bakıyoruz şimdi, gençlerin çoğunluğu dediği ne demek? Yani yarısından fazlası ya da en büyük rakam onda olması gerekir. Bakıyoruz, ödev yapma %15'te, çoğunluk burada değil. B de değil. C'ye bakalım. Nearly. Nearly neredeyse demek. Nearly half of the students. Yine bu da bir kalıp. Bunu da mutlaka bilmemiz gerekiyor. Gençler, yani öğrencilerin neredeyse yarısı. Şimdi 100 kişi varsa yarısı nedir? 50. Neredeyse yarısı ne demek? 45, yani 40 ve 50 arasındaki rakamlar. 50'ye yakın rakamlar olması lazım. Öğrencilerin neredeyse yarısı spend, harcıyorlar zamanlarını. Neydi? Checking their emails. E-mail kontrol etmede. And reading the news. Haberleri okumada. Şimdi şu ikisinin toplamı 40 ve üzeri vermesi lazım ki biz de bunu doğru cevap seçeneği olarak işaretleyelim. Bakıyoruz. Checking emails 10, reading the news, haberleri okumak 5, 10 artı 5 15. Matematiğe döndük ama mantıken burada onu toplamamız gerekiyor. Çünkü öğrencilerin neredeyse yarısı diyor. Halbuki 15 yarısına yakın değil. Cevabımız D kalıyor ama D'yi bir okuyalım. Many of the teens, gençlerin çoğu, spend, harcıyorlar, time, nelerini, zamanlarını. Neyle? İki öncül vermiş. Playing games, oyun oynama. Bakıyoruz 45. And watching movies, film izleme. Şimdi bu iki öncülü topladığın zaman yani büyük bir üstünlük kuruyor mu? Bakalım. 45 artı 20, 65. %65'i çoğunluğu oluşturuyor. Geri kalanı %35 diğer seçeneklere bölünmüş. Bu sorumuzun cevabı da D seçeneği olacak. Dediğim gibi çıkmış sorular böyle. Biz 5 üniteyi de anlattık. Bundan sonraki süreç sizde arkadaşlar. Sizden ricamız test çalışmanız, test çözmeniz, kelime bilginizi arttırarak testleri çözmeniz. Takıldığınız zaman biz zaten buradayız. Size şimdiden başarılar diliyorum. Sınavda görüşmek üzere.